Bugün birlikte projemiz el yapımı lava lamba. Şimdi malzemelerimizi sayalım.
İhtiyacımız olan malzemelerden derin cam bir vazo,
Suda eriyen vitamin, sıvı yağ ve su lazım.
Deniz renkte gıda boyası, biz yeşili seçtik ve fener.
Malzemelerimizi saydığımıza göre
Lava lambasını yapalım.
önce suyumuzu dolduruyoruz. Suyu renklendirmeye geldi sıra.
Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi yağımızı döküyoruz.
Yoğunluk farkı yüzünden yağ yukarı çıkıyor, su aşağıya iniyor.
Şimdi sıra tabletlerde.
Tabletleri suya atıyoruz ve izliyoruz. Çok güzel bir görüntü oldu alttan ışık tutunca. Baloncuklar ilk önce yukarı çıkıyorlar, sonra da ağırlıkları yüzünden aşağı iniyorlar.